Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Serdar ben, sizlere bugün New York'tan sesleniyorum. Şöyle çok kısa etrafı göstereyim. Bu tarafta Brooklyn Köprüsü var. Arkada Manhattan ve şu tarafta da ne kadar seçilebiliyor bilmiyorum, Özgürlük Anıtı var. Şimdi kanala epeydir video yüklemediğim için böyle bir kısa videoyla hani durumu bir anlatmak istedim sizlere. Hem bu Amerika seyahatim hem de işte kendi işlerimden ötürü aslında çok fazla video yükleme şansı bulmadı. Hani bunu bir anlatmak istedim sizlere. İşte İstanbul'a döndükten sonra yaz sonundan itibaren tekrar videolara başlamayı umuyorum. Bu Amerika seyahatinde aslında ben şeyde planlamıştım. Bir böyle ne zamandı? Mart gibi falan bir şehirdeki İngilizce diye bir format çekmiştim. Hatırlayanlar var mı? Hatta İstanbul'da Kapalı Çarşı'da bir video çekmiştim sizlere. Yani o videonun devamı olarak Amerika'da da bir plan yapmıştım ama o video böyle çok içime sinmedi. Formatı çok böyle kafama oturtamadığım için emin de olamadım. Hatta burada işte kamera, ses falan ayarlarını da tam hani nasıl yaparım ondan çok emin olamadığım için burada Amerika'da da o şehirdeki İngilizceye tam devam edemedim açıkçası. Ama döndükten sonra herhalde yeni bir format, yeni kanal, daha doğrusu yeni videoları sizlerle umarım buluşturabilirim. Çok fazla işte dediğim gibi kanalın gidişatıyla alakalı bazı şeylerden emin olamadığım için bir kısa ara gibi de lütfen görün bunu, olur mu? Umarım yakında yeni videolarla sizlerle görüşürüz. Tamam, hoşça kalın.